Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber şöyle bir şey yapacağım. Yani şöyle bir şey öğreteceğim size. Şimdi diyelim bir tane kendi kanalımı yazacağım. Bir dakika. Şöyle maskeli kız. Ve böyle yaptığımızda görmüş olduğunuz gibi böyle görseller çıkıyor. Videolara geldiğimizde böyle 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 işte bilgisayarda çıkmıyor. İşte şimdi size bununla ilgili bir şey değil, daha garip bir şey öğreteceğim. O yüzden nereye gidiyoruz? Beni takip edin. Takip edin. Neyse. Bunun için Breaking Point'e girmemiz gerekiyor. Böyle bu benim favorim. Hadi bakalım, giriyoruz. Şimdi Breaking Point'te şöyle bir yazı, yani şöyle göremiyorsunuz çünkü orayı yanlışlıkla kesmişim, yani kesilmiş. Otomatik olarak kesiyor. Clap yazıyorsunuz. Zaten çıkacak. Ama hepsi küçük olması lazım. Yazıyorum şu an. Bakın şöyle bir hal çıkması lazım. Ve bakın burada clap yazıyor. Sonra cat yazıyorsunuz. Cat. Yine buraya bakın. Sonra thinking yazıyorsunuz. Yani thinking. Sonra aynı şeyi böyle. Thinking yazdığımızda şöyle bir şey çıkıyor. Anlamadım ben de. Ve şimdi en önemli konu ve bunu herkes biliyordur. Dans etme. E dance yazıyorsunuz. Bu çıkamıyor, özür dilerim. E dance yazdığımızda şöyle bir kod bırakıyoruz. Bakın ilk bu. Bakın dog'da olmuyor. <laughs> Ben de olacak diye çok sevindim. Böyle yazıyorsunuz. Sonra e dance yaz yaz yazıyorum. Olmadı. E dance yazıyorsunuz. Yani yani küçük bir şekilde yazıyorsunuz. Yanlışlıkla oraya kestiğim için özür dilerim. Sonra bu Piggy'de oluyor. E dance, e dance 3 ama burada başka bir tür yapıyor. Normalde kıvırıyor. Ve Breaking Point'te şöyle bir şey daha var bilmeyenler için. Şöyle Discourage me deyince sizi buna dönüştürüyormuş ve adınız falan yazmıyormuş. Ve son bir şey daha, tablet moduna nasıl geçirebiliyoruz? Ben bir dakika böyle olmak istemiyorum. Şimdi buraya gideyim. Dönüştüreyim. Tamam. Tablet moduna nasıl geçiliyor? Şöyle şöyle bir tane tablet moduna geçmek için şöyle bir şey yapıyorsunuz. Bakın burada emojiler çıkıyor. Ama bazı kişiler emoji attıkları için şöyle düşünüyorlar. Yok sen telefondan oynuyorsun falan filan diyorlar. Hayır, tablet modundayım. Nasıl mı? Gidin başka şeye bakın ya. Allah Allah.